Tabiata bakış ve sırat-ı müstakim. Bir de kuvve-i tabiiye vardır. Evet, insan bir yönüyle de tabiat dediğimiz Allah'ın yarattığı yaratılış ağacının bir meyvesidir. O, Allah'ın sanatlarının sergilenme yeri olan tabiattan sıyrılıp çıkmıştır. İnsan tabiata dönük yönüyle tabiatperest olur. Her şeyi tabiatın içinde arar ve kendi menşeine bağlar. Çevresinde meydana gelen her şeyin menşeini de kendi menşei gibi görür. Kainatı gözündeki gözlüğün rengine göre müşahede eder ve değerlendirir. Tarihi maddecilik, tabiatperestlik bu yanıltıcı esasların bağrında gelişmiştir. Aslında bu bir sapmadır. Evet, insan mana ve maddesiyle bu alemden çıktığı için haliyle ona dönük olacaktır. Fakat bu mevzuda tabiata fazla yönelmenin doğuracağı zararların da bilinmesi lazımdır. En eski komünal sistemlerden Yahudi tabiatperestliğine, ondan tarihi maddeciliğe ve ondan da eksistansiyalistlerin, hatta modern naturalistlerden yeşillerin tabiatperestliğine kadar bütün akımlar tabiat adına ifrat etmiş ve ahengi bozmuşlardır. Evet, bunlar tabiata dönelim, gönlümüzce yaşayalım, fıtratı terk etmeyelim, basit deyip basit içelim, insanların ve ilahların vaz ettikleri kanunları bırakalım, kayıt ve şart altında yaşamayalım gibi söz ve mülahazalarla ifratkârane bir tabiatperestliğe kayıp gittiler ve insan tabiat arası muvazeneyi alt üst ettiler. Bir de tabiatı tamamen terk etme vardır. Yani doğrudan doğruya ona karşı olma. Evet, böyle düşünenler ister septist ve sofist düşünceli, ister mistik düşünceli olsun, kainat ve tabiata kapalı kalır. Fıtratlarını, mebdelerini ve menşelerini unutur. Varlık, eşya ve bütün şuuna sırtları dönük yaşarlar. İçinde yetiştikleri fıtrat kanunlarına karşı alakasız kaldıklarından bir gün gelir, o çarklarla çarpışıverir ve silinir giderler. Halbuki o tabiat kitabını bir fabrika, bir saat gibi düzenleyip çalıştıran Sani Azam Celle Celaluhu, insanlarla kainat arasında bir münasebet kurmuştur.
Binaenaleyh içine kapalı, tabiattan ve kainattan kaçan kimse de bu mevzuda tefrite sürüklenmiş kimsedir. Aslında çok defa ifratlar tefritleri, tefritler de ifratları doğurmuştur. Bir taraftan tabiatı tamamen terk etme, diğer taraftan bütün gücüyle tabiata sarılmaya netice vermiştir. Bu itibarla insanın tabiata dönüklüğünde de bir tefrit ve bir de ifrat vardır. Bu mevzuda da sırat-ı müstakim, Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam ve onun ashabının yoludur. Hazreti Ömer radıyallahu anh kainatı çok iyi anlamıştı. Devlet nasıl idare edilir onu gayet iyi biliyordu. Bir asker, bir mücahit, aynı zamanda bir sofi, bir abid ve bir zahitti. Dünyayı çok iyi anlamış, eşyanın tabiatına vakıf ve onunla dengeli bir münasebeti vardı. Varlıkla içli dışlı, ihtiyacı kadar yiyor, içiyor, dinlenip istirahat ediyor. Evlenip yuva kuruyor ama katiyen cismani hayatı birinci iş ve gaye haline getirmiyordu. Şam eyaletini gezmeye gittiği zaman emanet olarak bir deveye binmiş. Devenin üstündeki semer de aşındıra aşındıra şalvarını yırtmıştı. Büyük Ömer'in onu dikecek ipliği de yoktu. Orada bir pazardan iplik almış, bir tarafa oturup şalvarını dikmişti. Belki giyeceği yeni bir şalvarı da yoktu. Ama o gün Hazreti Ömer memleketimizden 20 kat daha büyük bir devletin devlet reisiydi. Evet, o tabiat içinde ne aşırılığa kaçarak haddinden fazla ona yöneliyor, ne de dengesiz zühd içinde onu terk edip Allah'a ve Allah'ın kanunlarına karşı geliyordu. İşte sırat-ı müstakim erbabı. Allah Celle Celaluhu insanoğlunu yarattı. Terbiye sıfatıyla terbiye edip kemale doğru sevk etti. Rahmet sıfatıyla tecelli buyurup Rahman ve Rahimiyeti ile insani kemalata yükseltti. Bizler ta anne karnından delikanlılık çağına kadar rahmetle nasıl donatıldığımızı, yeryüzü ziyafet sofralarında nasıl çeşit çeşit nimetlerle perverde edildiğimizi, ağaçların başında bize gülümseyen meyvelerle nasıl cennet nimetlerine uyarıldığımızı duyuyor, hissediyor ve bu sonsuz nimetler karşısında Rabbül Alemine hesap vereceğimizi düşünüyor, sonra da din gününün sahibine sığınıyor, ondan hidayet talep ediyoruz. Hidayet taleplerinin çeşitliliği. Allah'tan hidayet hem seviyeli, şumullü hem de her zaman talep edilmelidir. İhdina's-Sırata'l Müstakim deyip imamın arkasında saf bağlayarak Kabe-i Muazzama'ya yönelip hayalen Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam arkasında duruyor gibi Biatını yenileyen bir cemaatin, evet bütün hissiyat ve benliğiyle Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem uyan bir cemaatin hidayet talebinin manası nedir? Biz hidayette değil miyiz? Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem arkasında saf bağlayıp kıbleye teveccüh etmedik mi? Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken alemlerin Rabbi olan Allah'a imanımızı ilan etmedik mi? Bütün bunları ettik ama yine hidayet talep ediyor ve bizi doğru yola hidayet eyle, refikimiz ol, sonuna kadar götür diyoruz. Bundan da anlaşılıyor ki hidayet kelimesinin zahiri manasından başka bir manası daha mevcuttur. Ve hidayet seviye seviyedir. Sapmışlar ve günahkarlar, Allah'ım bizi hidayet et derken Kur'an'ın tarif buyurduğu hidayete ermeyi istemektedirler. Yarım yamalak inanmışlar ise bizi taklitten kurtar, bize tahkikin ab-ı hayatını içir ve eşyanın hakikatını göster demekteler ve erdikleri hidayetin kemalini talep etmektedirler. Kemale eren kimse ise İhdina's-Sırata'l Müstakim derken Allah'ım hidayetimi devam ettir, son deme, can boğaza gelinceye kadar emanetine beni emin kıl. Emin insan olarak emaneti sana teslim etmeye beni muvaffak eyle demektedir. Bazen de gelip ruhumuzu saran, isteyerek ve istemeyerek ağzımızdan çıkıp kalbimizi yaralayan küfür sözleri, küfür düşünceleri olur. Kim bilir, hayalimiz günde kaç defa fıska girer ve arkasından da bizi sürükler götürür. Ve yine kim bilir, kaç defa ulvi hislerimiz hayalin taktığı kancaya takılır da biz de onun arkasından sürüklenir gideriz. Gider de ulvi his, meleke ve kabiliyetlerimizi söndürüveririz. İşte böyle bir insan bu durumlar itibariyle günde 40 defa İhdinas sıratal müstakim demekle günah, dalalet, küfür ve küfran adına, hayatına, manevi yapısına, ruh ve kalp alemine bulaşan is, pas, kir, toz ve toprağı süpürmek için o şöyle demektedir. Ya Rabbi, sana hamdolsun ki ben hidayetteyim. Bu bir şükran hissi gerektirir ve bu hidayetimin devam etmesi için çeşitli arıza ve pürüzlerden arınmış ve uzak olmam gerekir. Halbuki ben beşerim.
Nisyandan yaratılmışım. Daima sürçüyor ve düşüyorum. İşte bu hataların beni batırmaması, günahların küfre götürmemesi için her dakika senden hidayet talep ediyorum. Bunun içindir ki mümin olan bizler gerek seviye itibariyle ve gerekse zaman kaydı altına girdiğimizden dolayı daima İhdina's-Sırata'l Müstakim deme mecburiyet ve mükellefiyetindeyiz. Sırat-ı müstakimin hidayet, hayır ve doğru yol manasına geldiğini zikretmiştik. Fakat doğruya giden yolun çeşitli dönemeç ve yerlerinde bir kısım şerler de insanı beklemektedir. Bu şerlerin içinde de bir kısım hayırlar vardır. Şerler de hayırlar da Allah'ın kanunlarıdır. Binaenaleyh sırat-ı müstakimin bir yönü şerri tanıma, tanıtma ve şerden emin olma. Diğer yönü de hayrı tanıma, hayrı tavsiye ve hayrın yaşamasını temin etmektir. Bunun müsbet yönünü emirler, menfi yönünü de nehiler teşkil etmektedir. Mesela Allah Teala Celle Celaluhu bize zina etmeyin, içki içmeyin, hırsızlık yapmayın, kumar oynamayın, faizcilikte bulunmayın diyor. Ardından hükmün sebep ve dayanağını anlatıyor. Sonra da bu suçların karşısına çeşitli cezalar koyuyor. Bu Allah yolu, dini mübin, kulluk yolu ve şeriat da diyebileceğimiz sistemin bir yönünü teşkil etmektedir. Diğer yönünü de namaz kılın, oruç tutun, zekat verin, hacca gidin, anne babaya itaat edin, peygamberlere tabi olun gibi emirler teşkil eder.